Of ya canım ne, ne kadar da şeyler çekiyor böyle, pastadır, ondan sonra şeydir böyle donattır falan filan, çok çekiyor yani. Pamuk şeker de olur. Aha geldik bile. Yine ben. <laughs> İkinci kez geliyorum. Merhaba, dondurma mı satıyorsunuz? Ben de satıyorsun da. Bu sefer başka bir şey alacağım. Alacaktım. Şimdi ay. E, şuraya oturacağım. İlk müşteriniz benim galiba. Hey. Bunlar Türk olmadığı için. E, buraya kim bakıyor? Aa, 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 ne? Hesabınızı soracağım ulan. Hesabınızı soracağım. Ben az önce pembe bir tane pamuk şeker almıştım. Yani video çekmeden önce Cem'e. Ya kim banka soydu yine ya Rabbi ya Resul ya. Daha bir bismillah ya. Onu bir bulursam, bir bulursam. Bulamazsam. <laughs> Pa- kasadaki paraları çalmış mı? Çalmış, kim çalmasın, ben olsam ben de çalarım. Ya bu içinde kimse yok diyecektim. Hmm. Geliyorum. Geliyorum. Gelmezsem benim adım. Yolunu kestim. Gelmezsin, yolunu kestim. Hayır. Hayır, yolunu kestim. Hayır. Ha, hayır, haksızlık. Hayır, banka soyuyorsun. Hayır. Hayır, hayır. Bekle lan. Bekle oğlum, bekle. Bekle sen, bekle. Çıkar lan o paraları. Çıkar lan, dur. Dur. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Uzun araba alayım mı? Ben uzun araba alayım da gör şimdi. Hoppa. Hadi önünüzü kestim. Gitsenize. Gitsenize. O hayır hayır çıkıyorlar. Hayır hayır. Arkadaşlar sizce buna, bunlara yol vereyim mi vermeyeyim mi? Ya Rab.
Şimdi gidemezsiniz ki abi. Gidin de göreyim yani. Gidemezsiniz abi. <gasps> Hayır. Gidiyorlar. Gidiyorlar. Hayır. Gidiyorlar. Asla. İz- İzin vermem. İzin verdiğimi kim görmüş bakayım? Kim görmüş bakayım? Kim görmüş bakayım? Hı. Hı. Ses çıksın biraz, bu ne? Hayır, gidiyorlar. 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 Arkanızdan gelmez miyim? Gelirim. Tamam, her türlü önünüzü keseceğim. Keşke polis arabası alsaydım diye. O iyi diye. Hı. Hı. Gidin. Hadi. Gidin hadi. Ben bu numarayı yer miyim? Yer miyim? Yer miyim? Yer miyim? Yer miyim? Yemem. Ha, oğlum çıkın artık. Çıkın bak, ceza keseceğim ha. Bak sonra Starbucks'ta kafa içeceğim ha. Hadi. Sen büyüdün de şoför mü oldun sen? Şoför mü oldun sen şoför? He? Sen büyüdün de şoför mü oldun sen? Ay kocaman sen. Sen büyüdün de şoför mü oldun sen? Ay yazık sana. Sen büyüdün de şoför mü oldun? Hii, abi bomba var. Sen büyüdün de şoför mü oldun? Bak bu bende bir daha alamaz. Sen büyüdün de şoför. Bak benim arabamı kıracağım. Biraz yavaş yap çocuk. Hayır. Ben de gelirim ki. Ben de gelirim. Hmm. Hmm. Al şimdi. Hayır. Arkanızdan gelirim. Üçümüz iş işbirliği yapalım. Bence.
Allah razı olsun. La bir sus la bir sus bir sus çocuk bak bir sus. Aldım aldım merak etme aldım. Bak ben aldım bak ben. Aldım bak. Yani yüz kere vermene gerek yok canım benim. benim. Hı. Ayşem küçükmüş o şen. Ayşen şen şen şen. Dur. Bir dakika. Suç ne? Ne? Suçlu mu? Aha. Gidiyorum. Gidiyorum. Ben gitmezsem bir şey yaramayacak yani. Ben alacağım ha buraya. yirmi ikide mi vardı? Al şimdi buraya. Ay çocuk sen büyüdüğünde adam mı oldun sen? Sen büyüdüğünde adam mı oldun? Sen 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 ya. Abi gidiyor mu? Lan hanginize gideyim? Şuna... Ben bu arabayı bırakır mıyım sizce? Sana. Hayırdır? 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 Evet. Sırt sırta gidiyoruz maşallah. Aman ne? Abi tamam abi. Ne ara polis oldun? Ya polise park edecek sandım da. Para bizde. Şöhret bizde. Cam açık bu arada.
Nereye gidiyorsun Allah aşkına, nereye gidiyorsun? Araba bin lira yaptırman gerek. Oo. Gitti. Arabanın içinde niye tabutu var? Lan cenaze arabasıyla polisin içinde ne alaka? Benim cenazem mi olacak yoksa? Yok canım. Öyle olursa peşini, peşini bırakır mıyım? Nereye gidiyorsun sen? Bırakamam. Oyundan çıksam hemen de çıkar istek atarım. Kabul etmeyeceğini herkes biliyor. Ee, bye. Üstüm başım ıslandı ya. Dükkan açık mı?
Bu evi çok sevdim. Oo, camlar kapalı. Perde niye? <gasps> Ya içinde bu... Ben giremeyeceğim mi? Allah aşkına söyle bakalım bana. Çocuk adam. İyice küçülmem gerek. <laughs> Aa, ev şuradaymış. Aa, bunlar benim şeyim değil mi? Bir dakika. Aa, beni şimdi göremezler. Allah'ım. Ne? Hı.